Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizler için çok lezzetli güzel bir tuzlu kurabiye tarifim var. Emin olun artık pastaneden almayacak, kendiniz evde kolaylıkla hazırlayacaksınız. Üstelik haftalar boyunca da bayatlamıyor. Bu yüzden de, e, çok bereketli, bolca yapın, koyun bir, e, kutunun içerisine hava almayan, orada saklayabilirsiniz. Bir adet yumurtayı sarısını ve akını ayırdım. Sarısını üzerinde kullanmak üzere kenara koydum. Akını yoğurma kabına koyuyorum. Onun üzerine yüz yirmi beş gram tereyağını şöyle küçük parçalara bölerek ekleyeceğim. Daha önceden oda ısısında bekletirseniz çok daha iyi olur. Daha sonra yüz mililitre bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Tam çay bardağı silme değil gördüğünüz gibi, çünkü çay bardağı yüz yirmi beş mililitre. Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Tam dolu olmayan bir tatlı kaşığı kadar da mahlep ekleyelim. Yine tam dolu olmasın, bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım tatlı kaşığı şeker ve yine yarım tatlı kaşığı da kabartma tozu ilave edelim. Öncelikle bu sıvı malzemeleri şöyle bir elimizle karıştıralım, yoğuralım. Daha sonra üzerine un eklemeye başlayalım. Toplam üç buçuk su bardağı un kullanıyorum. Öncelikle üç su bardağını ekleyeceğim. Yarım bardağı şöyle bir kenarıya koyacağım. Çünkü unlar farklılık gösterebiliyor biliyorsunuz markasından dolayı. O yüzden daha sonra da ilave edebiliriz. Öncelikle bu malzemeyi güzelce bir yoğuralım. Kıvamına bakalım. Eğer ihtiyaç görüyorsak onu da ilave edelim. Kıyır kıyır harika bir kurabiye oluyor. Ee, şimdi çocuklarınız da okula gidiyor. Ee, okul beslenmelerini onlara koyabilirsiniz. Dışarıda kantinlerde sağlıksız, e, çikolatalar vesaireler yiyeceklerine bu sizin evde hazırlamış olduğunuz tuzlu kurabiyelerden ağız tadıyla yiyebilirler. Evet, hamurumuz hazır bile. iki adet gördüğünüz gibi, e, pişirme kağıdını hazırlayalım. Birincisinin üzerine hamuru şöyle toparlayalım. Elimizle bastırarak bir miktar yayalım.
Daha sonra üzerine ikinci kağıdı da koyalım ve birkaç merdane yardımıyla, darbesiyle açalım. Yaklaşık olarak yarım santimetre kalınlığında olsun. Daha ince olmasın. Biraz daha kalın olabilir ama daha ince olmasın. Görmüş olduğunuz gibi bir tırtıklı ruletle kesebilirsiniz. İsterseniz bardakla kesebilirsiniz veya bıçakla da tabii ki kesebilirsiniz. Ya da elinizde bile yuvarlayıp koyabilirsiniz. Öyle bile harika oluyor gerçekten. Yanlarında düzgün olmayan parçaları alıyorum. Diğer düzgün parçaları tepsiye dizeceğim. Onları tekrar birleştirip tekrar açarak hazırlayacağım. Misafirleriniz için çayın kahvenin yanına ne yapabilirim diye düşünüyorsanız çok kolay hazırlayabilirsiniz. Çay demleninceye kadar kurabiyeleriniz hazır. Toplam olarak on beş dakika içerisinde ya da en çok on sekiz dakika fırınınızın e, ayarına göre değişebilir, özelliğine göre e, pişiriyorsunuz. Yani çok kısa bir zaman alıyor zaten. Dediğim gibi hemen böyle uğraşmayıp elinizde de yuvarlayıp tepsiye dizip hazırlayabilirsiniz. Lütfen videoyu izlerken yorum ve beğeniler unutuluyor. Unutmayın, bol bol yorum yazın. Beğeni yapmadan kanalımdan ayrılmayın lütfen. Teşekkür ediyorum bunun için. Şimdi üzerine ayırdığım yumurta sarısına varsa evinizde ekleyin. Güzel bir renk veriyor üzerine. Bir tatlı kaşığı pekmez ekliyorum. Onu şöyle karıştıralım ve üzerlerine sürelim. Sadece yumurta sarısı da kullanabilirsiniz ama varsa pekmez eklemenizi tavsiye ederim. Videomu aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak sosyal medya hesaplarınızda ve WhatsApp gruplarınızda paylaşırsanız daha fazla kitleye erişmeme sebep olur bu yaptığınız ve bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Videolar gerektiği kadar izlenmiyor maalesef, ara verdiğim için uzunca bir müddet. Bu yüzden bana bu konuda yardımcı olur, destek olursanız çok mutlu olurum. Üzerlerine arzu ederseniz çatalla çizgiler çizebilirsiniz. Daha sonrasında çörek otu ve e, susam ilave edebilirsiniz. Varsa evinizde mutlaka ekleyin. Şimdi fırına gönderiyorum. E, yüz yetmiş derece alt üst ayardaki fırında pişireceğim. İkinci tepsidekileri biraz daha küçük boyutlarda yaptım. Lokmalık oldular sadece.
Evet, gördüğünüz gibi fırından çıktı bile. Toplam on beş ile on sekiz dakika arası diyebilirim. Gözünüz fırında olsun. Kontrol edin sürekli olarak. Bu şekilde kızardıkları zaman olmuş demektir. Şimdi hemen size şöyle bir dokusunu göstereyim. Nasıl kıyır kıyır olduğunu göreceksiniz. Harika bir lezzet oluyor ayrıca. Emin olun pastanedekilerden bile daha lezzetli ve güzel oluyor. Lütfen sizler de deneyin ve yapın. Ağızda böyle lokum gibi eriyor. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka lezzetli tarifimde yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.